Ay arkadaşlar, selamun aleyküm. Ya şöyle beach marketin önünde bekliyorlar ya böyle içeri sokmamak için, çıldırıyorum ya. Görünce bir de bir direkt böyle silah eline alıyor, böyle sıkmaya çalışıyor ya. Harbi kuruluyorum. İndim arabadan, lava iki mermi sıktım, hemen <laughs> öldü. Oğlum marketlerin hepsi de kapanmış lan. Şey yapacak market yok. Bunlara bir bakalım baba. Uygun item var mı? Bu arada Caddercan da şu an arkamda uyuyor. Çok da bağıramayacağım. Adam uyuyor sonuçta beyler. Rahatsız etmeye gerek yok. Oha, buna 3.5 M veren var mı? Şimdi beyler şöyle bir durum söz konusu. Ya deli oluyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir event var, tamam mı? Bu event sürekli devam ediyor bu oyunda. Event'in mantığını anlatıyorum size. Para basma makinesi var. Para basma makinesini alıp evinin bahçesine koyan aile her dakika başı oyundan 1K kazanıyor. Ne kadar onun bahçesinde durursa. Ama mesela ben şu an baskın atıp o makineyi alırsam, kendi evime kurarsam ben kazanmaya başlıyorum. Bu sefer o adam şey olmuş oluyor. Şimdi bir adam var. Sabahtan beri aç köpek gibi. Ne zaman baksam bu adamda. Ben sadece bu eventi çatışma için kullanıyorum. Hani gideyim baskın atayım, çatışayım, eğleneyim iki. Sonra siktir alıp gideyim. Adam öyle bir aç köpek ki. Alıyor sürekli ama bak sürekli bak. Sürekli şu evde bu para basma makinesi. Şimdi <laughs> onun gecesini mahvedeceğim. Gece boyunca benimle uğraşacak. Bak ölsem de hani öldürsem de umurumda değil. O adam gece boyu benimle uğraşacak ve rahatça para kasamayacak. Benim şu an tek derdim bu. Bu hala yatıyor mu lan burada? Abi GTA 5 gerçek hayatı çok seviyorsunuz biliyorum. Bu arada şimdi aile evine uğrayacağım. Gerekli eşyalarımızı alıp bu adama baskına gideceğiz. GTA 5 gerçek hayat serisini çok seviyorsunuz biliyorum. Ama bir süre böyle çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İşte oyunun mantığını anlayın diye, yani azıcık oyunu görün diye. Ne yazmış? U H ve A West on Shotgun Spam. Dur dur, şuna biraz dalga geçeyim. Chatten bir şey yazdı bana. Oh my god. I'm sorry. Oh, oh. Ananı s**eyim, ne oluyor lan? Ya sen ne yapıyorsun biraderim? O aşkım ne yapıyorsun? Dur aşkım dur. Dur aşkım dur. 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 Aşkım içeri niye giriyorsun? İçeri niye giriyorsun ya? Caterci buraya edite koyarsın kanka. Adam içeri girdi. İçeri girmişken ben ona öyle bir şey yapamazdım biliyorsun. O yüzden böyle bir şey yapma gereği duydum.
You motherfucker. Fuck you. Fucking idiot motherfucker.
Oo, burayı da koy kanka edite. Oo, bir de bitirdi. Burayı da koy kanka. Burayı da koy. Her yeri koy. Bunların hepsi şikayet niteliğindedir. Şimdi arkadaşlar ufak bir antrenmanımızı yaptık. 3 vs 1 attık. İkisini aldık zaten amına koyayım. Şimdi eve geçiyorum. Evden gerekli eşyaları alacağız. Bu arkadaşın gecesini zehir edeceğim ona. O gecesini zehir edeceğim. İllallah edecek, illallah. Diyecek ki Faruk Aytek peşimi bırak. <laughs> Bu arada arkadaşlar sizler de ailemize katılabilirsiniz. Gerekli itemleri alırken size bunu anlatayım. Sizler de ailemize katılabilirsiniz. Ailemize katılmak çok basit. Herkesi alıyoruz zaten ailemize. Gelmek isteyen herkese kapımız açık. Her şeyiniz bizden. Silahınız olsun, paranız olsun, arabanız olsun. Her şeyiniz benden arkadaşlar. Her şeyinizi ben bedava bir şekilde size veriyorum. Her savaşta bonus dağıtıyoruz. Her gün. Bakın şöyle bir sistem bile getirdik sizler için. Her oynadığınız saat başına, online olduğunuz saat başına benden para kazanıyorsunuz abi. Bunu bile yaptık. Daha ne yapalım? Discord adresimizde her şey mevcut. Her şey bilgilendirici bir şekilde anlatılıyor zaten odalarda. Aşağıya Discord'u bıraktım. Ayrıyetten de Hani ben Discord kullanamıyorum, cart curt şu bu o diyorsanız linki de bıraktım. Linkten indirmeyi hemen size göstereyim. Kusura bakmayın, Google'da bu kalmış. Adama baskına giderken bunu açtıydım. Bakın şu linke tıkladınız ya arkadaşlar açıklamada. Buradan geliyorsunuz, EN3'e tıklıyorsunuz. Sonra kayıt alıyorsunuz. Böyle bir launcher geliyor. Server Play deyip geliyorsunuz abi. Sonra sizin motelde doğatıyor. Motelde bir kadın var. O kadının yanına gidin ve şunu söyleyin. Beni artık family yap. Şaka şaka, öyle değil. <clears throat> O kadının yanına gidiyorsunuz. Bir aileye katılmak istiyorum diyorsunuz. Oradan IT'yi bulup direktmen katılabiliyorsunuz. Ben oyunda ben zaten genelde yayında oluyorum. Yayındayken yakalarsanız beni size giriş ikramiyenizi, işte cartınızı, curtunuzu, her şeyinizi veririm. Ama Discord'unuz olursa daha iyi. Savaşlara daha rahat katılırsınız falan filan abi. Modifiyeli arabamla gideyim mi? Dur, modifiyeli arabamla gideyim. Öyle işte arkadaşlar, gelebilirsiniz yani. Birlikte oynarız. Bak ben şu an gece mesela arkadaşlar şu an benim hiç oynayacak arkadaşım yok. Az önce bir aile savaşı vardı. Millet böyle 5-6 kişi katılıyor. Gece 4 bu arada. 5-6 kişi katılıyor ama ben tek başıma katıldım. Çünkü bizim mahalleden kimse bu saatte aktif değildi. Olanlar da uyuyordu. Eğer bu saatlerde oynayabilen varsa özellikle gelirse birlikte takılırız yani her gece. Bir beraber sesli de oynarız. Buyurun gelin yani, o yüzden GTA'nız varsa. Tek önemli nokta benim linkimle indirmiş olmanız, kayıt olmuş olmanız. Başka da önemli bir nokta yok. Herkese kapımız açık baba. Sonuna kadar da arkanızdayım. Şimdi bu adamın gecesini mahvedeceğim. Nerede benim silahım? Nerede benim? İlk önce uzaktan bir kontrol edeceğim evini. Eğer adam yakınlardaysa ya da yakına da gerek yok. Ben bu adamı zaten yerim teke tekte. Adamın evi ileride arkadaşlar. Şimdi juice'imizi içelim. Şöyle bir şey de yapacağım hemen kamuflajdan. Bir yandan da size öğretmek istiyorum bu arada oyunu. Şimdi bu yaptığım şey boya var envanterimde şöyle bir tane, tamam mı? Bu boya silahınıza taktığınızda bunu herhangi bir silahınıza takabiliyorsunuz ama düşerse o silah gidiyor, haberiniz olsun. O kamuflaj ile beraber. Bunu herhangi bir silahınıza bastığınızda %10 silahınız daha fazla vuruyor. Benim hatırladığım kadarıyla eskiden %10'du. Ben şimdi bunu kısa sniper'ıma takacağım. Ay, kısa sniper diyorum. Pompalıma takacağım da. Ha, pompalıya takılmıyormuş abi. Neyse. Böyle bir bilginiz de olmuş oldu artık. Şu drag. Bunlar bu arada PvP yardımcısı itemler. Biri %10 daha fazla vurmanızı sağlar 2 dakika boyunca. Biri de 1,5 dakika boyunca %20 savunma verir. Oo, hey, no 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 no. Bak bana bakıyor çatıdan, gördünüz değil mi? Sıkamadı çünkü evinin alanına girmedim. Hemen yeleğimi takıyorum. Hala benim burada olduğumu da biliyor bu arada. Ona bir şaka yapacağım şimdi. Eşek şakası. Bunu çok iyi anladı. Ben burada arabayı bırakıyorum arkadaşlar. Burada artık iş profesyonelliğe bindi. Arabayı bıraktık. Şimdi onun evi ileride kalıyor. Buradan bir tane evin çatısına atlamamız lazım. Evet, şu ev, bak şu arabalı ev onun evi ama ağaçtan göremiyorum. Ağaç bütün görüş açımı kapattı şu an. Ulan ağaç ya. Evet, para basma makinesini gördük. Bak adam da orada. Bak gördü beni. Gördü beni. Bak gördü. Buraya doğru bakıyor gördüğünüz gibi. Direkt eğimi burada. Aa, şimdi bak sana neler yapacağım. Drugs'ımı içeyim, şeyimi içeyim. Bekle. Sen bekle. Bak hala bakıyor chat, görüyorsunuz değil mi?
Ho. Dostum senin ateşler gelmiyor ki buraya. Kafa yedin, öl. Tamam, can bassın. Şimdi arkadaşlar benim buradaki amacım bu arkadaşın gecesini rezil etmek olduğu için ve şöyle düşünün, o para basma makinesinden dakikada 1K alıyorsa 10 dakikada 10K alıyor. Bir yelekte 10, mesela ortalama 10K desek herhangi bir yelek. Ben şu an onun yeleğini kırdım. 10K 10 dakikası çöpe gitti diyebiliriz. Şimdi tekrar yelek takacak veya juice kullanacak, ne bileyim, onlara da para harcayacak ve 20, 10, 20, 30 artık bir yerlerden kesilecek ondan, anladın mı? Şu an ben onun dakikalarını çalıyorum gibi düşünebilirsiniz. Biraz şey kötü bir insan gibi gözüktüm ama sarıyor, ben eğleniyorum böyle ya. Bu oyunun amacı da bu zaten. Savaş oyunu değil mi abi? Buyurun gelin beraber yapalım. Rushlayayım mı üzerine aslında? Üzerine de gidebiliriz adamın. Ah geldi bak, arkadaşımız yine geldi. Bu adam deli ya. Ay yelek giymiş gene. İkinci bir arkadaş. Olaylar kızışıyor. Bu iki mermiden sonra gidiyorum bu arada. Bunları rahatsız etmeyeceğim daha fazla. Çünkü. Düştüm. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. İşte bunu yaşamayacaktık şu an. Şu an bunu yaşadık, saçmaladık. Ben şimdi sizin ananızı götünden sikmez miyim? Bu gece boyunca sizin ensenizi bilmez miyim?
Easy go motherfucker. Easy go.
Oo, bunu yapmıştı.
Sing up motherfucker.
Just for me, please, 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 please. Motherfucker! Ugh.
Oo, bunu yapmayın, bunu yapmayın, bunu yapmayın bana. Şuradan şöyle güzel bir hızlı bir araba kiralayacağım arkadaşlar. Evime gideceğim. Büyük ihtimal evimin önünde beni bekliyor olacaklar ama ben ne yapacağım? Biraz da uzağa gideceğim. Uzaktan bir bakacağım evime ilk önce. Şu an bu sokak benim evimin sokağı. Ben şöyle dağdan doğru çıkayım babacan. Etraf temiz olduğuna göre bir arabayla gidip kuralım. Sonra yemlerimizi bekleyelim orada. İnşallah evin içinde falan pusmuyorlardır. Onların da o kadar kıl olacağını da düşünmüyorum ama. Düştü. Oo, oh, oh, oh. Ooh. Hello. Oh, das mas malala. Dan din din don. Bir şey diyeyim mi? Ban yesem bile arkadaşlar herhangi bir şekilde bu gece <laughs> bu gece hiçbir zaman unutmayacağım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok grandrP için beğenmeyi unutmayın. Farklı neler yapabiliriz düşünebilir. Taşının yorumlarda belirtin. Allah'a emanet olun baba. Göte mukayyet olun. Kendinize dikkat edin. Haydi bay bay.